Spor karşılaşmalarını yayınlayan T V kuruluşlarının yönetmenleri zaman zaman seyircileri ekrana yansıtarak, izleyicilere maçların nasıl bir atmosferde yapıldığını gözler önünde serer. Ekrana yansıyan birçok kadın da güzelliğiyle dikkat çeker. Onlardan biri var ki kısa süre içinde şöhrete ulaştı. Yunanistan'da yaşayan, adının Marigona olduğu öğrenilen Kosovalı kadın, gündem oldu. Olympiacos ile Asvel arasında oynanan Euroleague maçında güzelliğiyle yönetmenin dikkatini çeken Marigona, defalarca ekrana getirildi. Marigona, gündem olurken yaşadığı Atina'da T V programına konuk olarak davet edildi. Kısa sürede ünlü olan Marigona'nın sosyal medya hesabındaki takipçi sayısı, kırk sekiz saat içinde on sekiz binden yüz bine yükseldi. Marigona'nın sosyal medya hesaplarındaki fotoğraflarda bir sevgilisi olduğu ve bir hayli lüks bir yaşam sürdüğü anlaşılıyor. Aslen Kosovalı olan yirmi dört yaşındaki genç kadınının, ailesiyle iki bin dört yılında Almanya'ya gittiği ve orada büyüdüğü öğrenildi. Almanya'da hemşirelik okuyan Marigona, sevgilisiyle birlikte Yunanistan'a taşınmış.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.